R F yirmi dört yetmiş iki sekiz. Neden bu lensi tercih ettik?
Hemen.
En büyük tercih sebebimiz iki sekiz diyafram olması.
Hı hı.
Gece düşük ışık koşullarında iki sekiz diyaframda daha rahat fotoğraf çekebilmek için. Çünkü şu an piyasada kullanılan birçok lens, yirmi dört yüz beş gibi olan lensler özellikle dört diyaframa sahip. Baktığınızda üç stopluk bir fark var ama gece üç stop demek çok büyük bir fark. Bu yüzden iki sekiz diyaframa sahip bir lens tercih ettik. Lensin kutusunun içerisinden her zamanki gibi kullanmayacağımız kağıtlar, kullanma kılavuzları çıkıyor.
Ben sana açıyorum, bekle.
İyi, teşekkür ederim. Lens taşıma çantası çıkıyor. Canon'un profesyonel lenslerinde çıkıyor bu.
Canon o konuda seviyorum ya.
Evet.
Gerçekten adamlar şey yapıyor.
Bir adet parasoleyimiz çıkıyor. Tabii ki lensimizin kendisi çıkıyor. Hem geniş açılarda hem portre çekimlerinde gayet rahatlıkla iş görebilecek bir lens. Bunun haricinde kendi içerisinde dahili olarak imaj stabilizasyon, yani e, görüntü titreşim engelleyici bulunmakta.
Hı hı.
Ayrıyetten body'nin kendisinde de bir titreşim engelleyici var. Bu ikisi birleştiğinde
Yani gimbal takma, koşarak fotoğraf çek.
yani denilebilir, evet, ama e, tabii ki e, tabii ki o kadar da değil de e, ama hani elde çekim imkanlarını çok ciddi kalitede, çok ciddi derecede arttırıyor.
O kadar da değil ama yani işin esprisi performansını arttırıyor. Evet.
Aynen öyle. Anlatılmaz, yaşanır. Bunun hakkında konuşacak çok fazla bir şey yok bence.